Merhaba, ben İscehisar Halk Eğitim Kursu kursiyeri Fatma Türe. Giyim kursuna geliyorum. Ee, artık alışveriş yaparken daha dikkatli olmamı sağladı. Ee, hataları görmemi, kusurları görmemi ya da onlardan fikir almamı sağladı. Ee, proporsiyonumuza göre giyinmemizi öğretti. Ee, geceleri uykumu kaçırıyor, heyecanlandırıyor beni. Yarın ne diksem he- e, hayaliyle yatıyorum her gece yatağa. Sürekli bir e, araştırma halindeyim. Yeni bir şeyler öğrenmeliyim. Bugün yaka yapmalıyım, yarın fermuar geçirmeliyim, öbürküsü gün e, pileli etek yapmalıyım gibi. Kendi yakın akrabalarımıza elbette hediyeler diktik ama şu anda yaptığımız e, işi, e, işin sevincini kimseye anlatamayız. Çünkü Afrika'ya yardım göndereceğiz. Afrika'daki çocuklar için takımlar dikiyoruz. Bugün ikinci, ikinci gün çalışmamız ve şu ana kadar yirmi takım kıyafet diktik. Bütün kadınların halk eğitim kurslarına gelmesini tavsiye ederim. Çünkü burası insana bir terapi gibidir. Hayal dünyanızı geliş, geliştirir. Etrafınızdakini sevindirmelerinizi, sevindirmenizi sağlar. Özellikle en çok kendinizi sevindirmenizi sağlar.